Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Chevrolet çiziyoruz. Evet. Şuraya bir çizgi ve şuraya da bir çizgi atacağız arkadaşlar. Ardından da şuradan şöyle geleceğiz. Aman dikkat arkadaşlar, şurası bu taraftan çekeceğim çizgiden küçük olmalı. Böyle yapıyoruz. Ve aynı şeyi öbür tarafta da uygulayacağız arkadaşlar. Evet. Oo, bura biraz büyük oldu ama sıkıntı yok. Şurayı şöyle yükselteceğiz. Ardından da şurayı da şöyle yükselteceğiz. Ve buradan çizgimizi çekeceğiz. Evet. Ardından da arkadaşlar buradan böyle yükselteceğiz. Ardından da şuradan da aynı şekilde böyle yükselteceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi tampon yapıyoruz. Tampon tekerlek çizmeyeceğim o yüzden arkadaşlar. Tampon tekerleği kapatacak. Evet. Bir çizmemi istediğiniz arabaları yorumlara yazmayı ve yorum veya aslında direkt yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, kamerayı birazcık şöyle yaklaştırayım. Hah, tamamdır. Daha net görün siz arkadaşlar. Beni zorlamıyor. Şuradan biraz daha yükselteceğiz. Ardından da şuradan da yükselteceğiz. Ardından da şöyle bir çizgi atacağız iki tarafa da. Hmm. Hı, tamamdır. Buraları sonra azıcık uzatacağız. Ardından da buradan böyle çekip şuradan da şöyle çekeceğiz. Ardından da buradan böyle çekip Chevrolet'in logosunu yapacağız arkadaşlar. Evet. Buralara eğer çizdiyseniz şimdi kamerayı... Oy, bir kamera düşüyordu. Her neyse. Aa, pilim azalmış. Her neyse. Sonra buradan böyle yapıyoruz. Ve arkadaşlar benim niye hep e, kalemin soldan geldiğini merak ediyorsanız ben solak mı yani? Bunu da açıkça belirteyim. Evet.
Buradan bir de tekrardan şöyle geçelim. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum, bekleyin. Aslında video durmadı arkadaşlar. Her neyse, birkaç dakikalık işim var, onu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, iki dakika küçük bir şey düzelttim resmimde. Her neyse. Şuradan şöyle bir çizgi atıyoruz arkadaşlar. Ardından da şuradan şöyle yükseltiyoruz. Ve buradan da böyle boyuyor. Şuradan da şöyle yükseltiyoruz. Ardından da şuradan şöyle ve şöyle yaparak kaputun detaylarını ekliyoruz. Ve şuradan şöyle yapıp şöyle ve şöyle yaparak buraya kaydırıp böyle yapacağız. Ups arkadaşlar pardon, silmem gerekiyor iki dakika. Yanlış yaptık. Her neyse, şura düzgün. Şura şöyle şöyle tamamdır. Hatamızı düzelttik.
Abi.
Evet, sen iki dakika bekle geçti. Arkadaşlar daha net görün diye şuraya da böyle yapıyorum. Burada da ay kamera düşüyordu. Her neyse, evet. Böyle iyi. Şöyle ve şöyle yapacağız burada da. Kamera her an düşebilir. Sallanıyor şu an arkadaşlar. Bakalım olmuş mu? Tamam, ikisi de olmuş. Evet. Şimdi sırada farlar var. Evet, düzgün olmuş. Tamam, bir bakayım dedim. Far biraz küçük oldu arkadaşlar. Ama o bura çok yükseldi. Evet. Bazı yerlerde hata yapabilirim arkadaşlar. Çünkü yani basit ama yine de biraz zor geliyor. Benim için böyle şeyler basit ama yine de çizerken hata yapabiliyorum arkadaşlar. Evet. Resmimiz bu şekilde arkadaşlar. Boyaması size kalmış ama tavsiyem şurayı siyah, şurayı da siyah. Şurayı zaten siyaha boyamalısınız şurayla. Bakın şurayı, şu çiz, siyah çizgi attığım yere, bir de şu ay bulanıklaştı ekran. Her neyse arkadaşlar, alt, alttan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.